Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sonbaharın ilk günü, yaz bitti. bir Eylül. Şimdi bir Eylül diye yaz bitti diye ben de bir video çekeyim dedim. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ömer de maça girmiş. Şimdi bu sefer tomar hilesi yapamayacağız. Ha bu arada bak şöyle ha. Gösteriyorum işte. Böyle aldım. Tomar hilesi yapamayacağız. Ses aç kapama hilesi yapacağız. Onu da önce videoda göstermiştik. Sonra şunu bir alayım. E, İnternet pek çekmediği için biraz aşağı mı insek arkadaşlar? İnternet çekmedi. beş yüz elmas gelmiyor arkadaşlar. Heh. Tamam. Büyük kutu açtım. Geliyor, geliyor, açıyorum. Al ses aç kapama hilesini burada yapabiliriz arkadaşlar. Aç, aç, kapa, aç, kapa, aç ve bunu da aç. Karakter. Arkadaşlar ya aksesuar ya da karakter geldi. Bir parlıyor. Kar- İlla karakter sayılmaz, belki aksesuardır. Evet, aksesuarmış. Biliyordum. Biliyordum. Ses açık kapama hilesi gerçek. Biliyordum. Evet, aksesuar çıktı arkadaşlar. Şimdi ses aç, kapa, aç, kapa, aç ve bunu da aç. elli bir sanırım gelmedi. Tamam, mega kutu. Aç, kapa, aç, kapa, aç ve kutuyu da aç. Stonk. E ne, ne yapalım? En azından aksesuar çıkardık arkadaşlar. Evet, bir parlamadı. Aha, bonus. O yüzden katlayıcı. Güzel. En azından şöyle bir bak. Aa, bu arada paramız da coşmuş. Şöyle. Ben bir tane kişinin daha aksesuarının açılmasını istiyorum. altıncı seviyeye yükselmeyi bekleyen sadece bir var gördüğüm. Başka yok. B'yi yükseltelim o zaman.
Sweet nectar.
Sweet. Al bakalım sweet.
Be cool.
Be cool. Bunun aksesuarı neydi ya? Ballı şerbet biliyorsun.
Kamp Kule ne yapıyordu bir de? Mortis'in saldırısı dört nokta sıfır saniye yerine daha hızlı dolar. Tamam, güzel. O zaman Sprout teşekkürler yaptığın için bunu da Sprout. <coughs> Allah'ım. Bu arada yaz günü bitti, yaz bittiği için Tropic Sprout'u aldım özellikle. Değil mi Ömer? Özellikle yaz bittiği için yazımızın tropiğini aldım. O zaman aksesuarı çıkardık. Videoyu da bitirelim.